Turgutlu Belediyesi'nin sosyal belediyecilik anlayışı ile hayata geçirdiği Çocuk Sanat Kültür Merkezleri çocukların gelişimi için hizmet vermeyi sürdürüyor. Okul öncesi eğitim ve üç öğün beslenme programını ücretsiz sunarak Türkiye'de bir ilke imza atılan Mustafa Kemal Mahallesi ile Albayrak Mahallesi Çocuk Kültür Sanat Merkezlerinde eğitim gören çocuklar, on iki ila on sekiz Aralık Yerli Malı Haftası'nı doyasıya kutladı. Merkezlerde, Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, Başkan Yardımcıları Hüseyin Maliz, Evren Erbaş, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Bülent Gökmen'i ağırlayan çocukların yöresel kıyafetlerle dans gösterileri sunması ise etkinliğe renk kattı. Yedi bölgenin yemek kültürünü de tanıtan minikler, yerli malı kullanmanın önemini kavradı.
Evet, alkış gelsin Yıldız'a bakalım. Şimdi de Akdeniz bölgesiyle Meryem karşınızda. Alkışlar.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar.